Bodrum'da yatağında ölü bulunan Gamze Sakallıoğlu'nun iki gündür morgda bekleyen cenazesi yakınları tarafından alınarak toprağa verildi. Gamze'nin ablası kardeşinin mezarını eliyle süsledi. Mazı Mahallesi Çocuk Mezarlığı mevkiinde ailesiyle birlikte yaşamını sürdüren on yedi yaşındaki lise öğrencisi Gamze Sakallıoğlu yatağında annesi tarafından ölü bulunmuştu. Otopsi sonucunda Gamze'nin boyun kemiğinde kırık tespit edilmesi üzerine anne ve babası gözaltına alınarak adliyeye sevk edildi.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu
Yürütülen soruşturma kapsamında yakınlarının da ifadesi alındı. Gamze'nin iki gündür Bodrum Belediyesi Cenaze Hizmetleri Birimindeki cenazesi yakınları tarafından alınarak yaşadığı yere getirildi. Gamze'nin cenazesi Çamlıca Mezarlığı'nda gözyaşları içerisinde toprağa verildi. Mezarın başında gözyaşı döken Gamze'nin ablası Fatma Köse, kardeşinin mezarını eliyle süsledi, mezarına kırmızı tülbent bağladı. Öte yandan aşçılık bölümü ikinci sınıfta okuyan Gamze'nin Mumcular Merkezi'nde bir restoranda staj yaptığı öğrenildi.
Bizi lütfunla esirge bağışla. Dualarımızı ilahi dergahında kabul eyle ya Rabbi.